Bakır papuç yapma. Kardeşim bak. Şuna altmış yetmiş lira diyorlar bir papuca. Şimdi bak bir tane boru aldım ben. Bu tahminim sekizlik mi? on, onluk, sekizlik olabilir. Size nasıl lazımsa onluk, on ikilik borudan alırsınız. Şöyle bir parça kesersiniz. Şurayı güzel döversiniz. Burayı şimdi delik deleceğim ben. Aküye mi takıyorsun? Nereye takıyorsun? Tak, kabloyu da buraya koy. İçine koy kabloyu da şöyle içine yerleştir. Ez. Ezdikten sonra şöyle şuralarından da böyle iki tane çeltik at. Ondan sonra papuç. seksen lira yüz liraya satılan papuç. Şöyle bir boru alın. Bakır papucu kendiniz yapın. Ben gittim aldım. Büyük borular var boy boy. Bakırcıya gidin. Mesela bu bunun bir küçüğü. Onun bir küçüğü daha var. Ee, nasıl satan şu papuca seksen lira verilir mi? Ya şimdi bir de delik vereceğim. Tamam işte. Aa, onluk del. Götür aküye mi takıyorsun? Ya da akü altılık mesela akününki. Veya sekizlik. Kaçlık istiyorsanız borunun çapını ona göre ayarlayın. Zaten burayı ezdiniz mi tam. Al sana bakır papuç.